Gel Ali bak, görüyorsun. Gel bakayım. Sen de elini uzat bakayım. Gel bakalım. Heh. Sev onu oğluma. Heh. Sev ha. Aferin oğlum. Onu bırakacağım.
Ben bıraktım, iki tane var, ekibe yolladım. Uçakla yolladım.
Bak orayı da güzel tarıya tarıya, zaten sen yabancı değilsin abi. Yan çömel. Ha sen onları da çıkarsınlar.
Bana bak.
Kucağına, Ali'nin kucağına ver yavruları.
Aynen. Neresi abi?
Aslan Ali.
Yok, yavruların anasıyla çiftliğinde.
Şu çekin bak. Ha bak. Orada içeride.
Albus'a dikkat. Birincisi tabii bir Sivaslı olarak bunu duyduğumda çok üzülüyorum. Yani adı Kangal adı altında geçiyor fakat köpeği gördüğümüzde Kangal olmadığını yine gördük. Ee, e tabii Avrupa'da, İsviçre'de, e, Fransa'da, Almanya'da belli bölgelerde, ülkelerde Kangal adı altına giden, transfer edilen çok köpekler var. Yani bunlar tür. E, bu konu benim her zaman gündeme getirdiğim, aldığım bir konu. Tür dediğimiz bir konu. Türler nedir? Melezdir. Irk özelliğini taşımaz. Irk gen haritasına e, onu sabitleyemezsiniz. Yani sabitleyemediğiniz bir köpeği de Kangal olarak algılayıp veya onun ismini e, algı olarak e, o şeyin içine, o maalesef olumsuz bir konunun içerisinde dahil etmek çok doğru değil. Şimdi köpek İsviçre'de serbest gezerken anladığım kadarıyla terrier bir köpeği yakalıyor ve e, boğma şekliyle öldürüyor. E şimdi bu doğru mu? Doğru değil. E, bugün melez bir köpeklerin yapabileceği bir şey mi? Tabii ki yapabilir. E bugün konunun içinde azmettirme var mıdır? Mutlaka vardır. Yani bu konuda biraz muhakeme etmek lazım mevzuyu. E, o pencereden de görmek lazım. Şimdi genelleyip de Kangal ırkının İsviçre'de ve dağlarında gezmemesi gerektiğiyle alakalı bir açıklama yapmak bir talihsizliktir. E, tabii bir köpeğin ölümü de çok büyük bir talihsizliktir. Ya üzüntü iki taraflı da, biz de üzüldük neticede ama E, bunu Kangal adına mal etmek çok doğru değildir. E, e, yakinen tanıdığım arkadaşlarımda da Yorkshire Terrier'ler vardır. Bunlar genelde azmettiridir veya bulunduğu ortamda mevzu farklı gelişmiş olabilir. Bu işin arka planını çok eleştirmek, irdelemek lazım. Nasıl gelişmiş olabilir? Veya böyle bir saldırı eğiliminin gerçeği nedir? Bu köpek onu azmettirdi mi? Veya arada bir kemik bağ, et mi var, yemek mi var, neyi paylaşamadı, neyi kıskandılar birbirlerine, böyle böyle bir şekilde e, giriş çıkış yaptılar ve burada ölümle sebebiyet verdi ve sonuç böyle maalesef kötü oldu. Ama terrierler çok akıllı, zeki, hareketli, durmayan yerinde e, ve e, sert hayvanlar. E, muhtemelen e, azmettiren de e, e, azmettirici karşılığını çok pahalı aldığının e, farkındayız ve çok üzücü bir konu bu tabii. E, karşı tarafında kangal olmadığını sizlere teyit ettim. Yüzde yüz değil. Çünkü her ağzı burnu kafa kara olan bir köpeği kangal olarak nitelendirmek, değerlendirmek, sınıflandırmak çok yanlış olur. E, bir kere bu bunu bir düzeltmek lazım. Bizim kadim miraslarımızın gerçeğinde, özünde sahipkarlık vardır. Zayıfa sahip çıkmak vardır. Özünde onu sevmek vardır ve onu korumak, kollamak vardır. Şimdi tabii ki Avrupa'da, Kuzey Avrupa'da e, ağırlıklı kangal çok rahat hayatını idame edebilir. Çünkü iklimler, koşullar buraya çok uyumlu. Avrupa'da artık çobanlar da ve çiftçiler de kangallarımıza karşı çok fazlasıyla bir talepte bulunuyorlar. E, görüyorlar çok becerikli, süratli, çevik, sahipkar, güçlü ve koruma alanında, dışarı veya yakın korumada son derece becerikli. Bu tür nitelikleri, vasıfları taşıyan hayvanlar bizim kangallarımızdır. Ve burada vatandaşın talihsizce işte kangallar İsviçre'de dağlarda gezmemelidir, bu özelliği, niteliği taşımıyor dediği anda biz kendini çok vasıfsız ve kangal, kangalı hiç görmediğini, bilmediğini ve kangalı tanımadığını düşünüyoruz. O talihsizlik tabii ki adam üzgün halde bunu son derece doğru da sinirli haliyle de, üzgün haliyle de açıklay açıklamış olabilir ama arkadaşımıza buradan biz bir kangal gönderelim. Öz kangal, yani terrier yerine bir kangal beslesin ve ne kadar sevecen olduğunu, ne kadar onu benimsediğini ve bir kangalın ne tür nitelikler taşıdığını zaten orada kendi de görmüş olacaktır.
Hayvan şey yavruyu izliyor herhalde.
Sen de gül Mehmet.
Bir daha. Oo. Vallahi çok güzel fotoğraf.
Dur dur Ali. Dur dur. Mehmet. Gördün mü sen? Gel gel. Onur gel.